Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Yani Brawl Stars oynayacağız. Popüler bir oyun. Ben ilk defa oynayacağım arkadaşlar sizle beraber. Şu an hiçbir şey bilmiyorum oyunla ilgili. Hemen ekran paylaşayım isterseniz. Paylaştım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ücretsiz, popüler bir oyun, ücretsiz. Aşağı linki koyacağım açıklamaya. Siz de indirebilirsiniz. Oynayabilirsiniz bu karantinada. Savaşlarımız var. Şu an 3 tanesini açmışız. 36 tane var arkadaşlar. 3 tanesi açık bizde. Zaten direkt başlayınca açık oluyor herhalde. Çünkü yeni açtım hesabı. Bu Shelly savaşçı, saldırı, savunma özelliği falan var. Süper fişekmiş. Barley var. Yükseltebiliyoruz bunları. Mesela yükseltelim bunu. Güç puanımız yokmuş. Yeni başladık ya. Bu kimmiş? Nita savaşçı. Bunu da yükseltemiyoruz. Kimi seçelim ya? Seviye 4'ü seçelim arkadaşlar. Daha iyi. Seç. Burada modlarımız var arkadaşlar. Elmas kapmaca, hesaplaşma. Herhalde ilerleyince bunlar da açılacak. Şu an yeni başladığımız için. İsmimiz ne ya bizim? İsme bakın isim. Ha, isim seviye atlayınca değişiyormuş. Güzel, tamam. Mavi. Hemen modlara baktığımızda elmas kapmaca, hesaplaşma. Hesaplaşmaya bakalım. Tek çift. Çift kişi olsun. Herhalde öyle. Ve başlayalım arkadaşlar. Video like atmayı unutmayınız. Kanala abone değilseniz de arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Hacı bu ne? Güç küpleri topla. Bize öğretiyor mu ya? Şunları toplayacağız herhalde. Yukarı mı çıkıyoruz? Eğitim herhalde bu ya. Yaklaşan zehir bulutlardan uzak dur. Tamam. Bakayım arkadaşlar. Zehir bulutlarından uzak duracakmışız. Ha, geliyor. Düşman geliyor. Şunları vuracağız herhalde ya. Bak aha o da. Bana... Bir de bunun arkadaşlar bekleme süresi var ölünce. 3 saniye. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bekleyelim de dolsun bari. Bunları vuracağız herhalde. Lan lan öleceğiz.
Aldık. 10 saniye var lan takım arkadaşın gelmesine. Aldık be. Ne oldu lan? Ne oldu? Lan lan lan. Dur. Birazcık canımız da olsun da. Şunun içinde kanka. Öldü. Lan biz de öleceğiz. Aldık mı? Aldık be. Şu an basit ama. İsme bak, EYM. Takımımız birinci oldu. Rütbe skoru 27. Şimdi elmas kapmacayı deneyelim. Oyun güzel arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Zaten açıklamaya koyacağım şeyi, linki. 3 kişi olduk. 3'e 3 herhalde 6. Soldan gidelim. Aa, düşman orada. Öleceğiz ha. Aldık lan. Ah. 3 saniye. Ne oldu? Sen de olduk. Al kardeşim, al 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 al. Aldık mı lan? Bak şunun canı az. Hadi 75. 75. Aldık. Tamamdır. Yargı dağıtıyoruz. Lan lan lan. Güzel. Hadi be. Kardeşim geldi. Saklanabiliyoruz herhalde ya bunun içine. Şu an saklandık. Güzelmiş. Ha, aldık. Sen de gittin kardeş. Lan. Vur kanka, vur vur vur. Aldık. 10 saniye var maçın bitmesine. S. Of be, nasıl alırız? Öldük herhalde.
3 saniye bitti. Kaldık, kazandık be. Artı 8 puan aldık. Güzel. Yıldız oyuncumuz Riot. Seviye 400 arkadaşlar biz. Arkadaşlar serinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Bunun daha devamı gelecek istiyorsanız tabi. Bir de like atmayı unutmayınız. Aldık. Jeton ödülleri verdi. Zafer. Rütbe atlama. 128 jeton kalmış. Hadi bir tane daha maç gelelim. Daha bunlar açılmadı ya. Hesaplaşmaya mı girsek? Bir de hesaplaşmaya girelim ya son kez. Rütbe 4. Kupa 33. Hesaplaşmaya girelim arkadaşlar bir de. Oyun güzel. Dediğim gibi arkadaşlar siz de indirebilirsiniz. Kanka sen sağdan git. Bizim karakter kız abi de. Falan geliyor. Bak duble yapacağım şimdi. Duble. Yapamadık. Bir de 10 saniye ya. 10 saniye bekleme süresi. Kanka geldim kanka. Gitti be. Hadi bir kere daha girelim. Bağımlı kebe. Çok basit öldük ya. Herhalde ölünce bitiyor. Lan gelmiş, aşağıdan gelmiş lan. Her şey kutuymuş lan bu. Oyun öğrensek var ya. Yani şey olur, efsane olur. Açacağız herhalde. Aa geliyor. Aldık mı bro? 828. Aldık, tamamdır. Kardeş alırız böyle. Ölme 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 ölme. İşte bu. Allah geliyor lan. Buğdanın içinden geldi geldi. Of be. Ne oldu lan? Yıktım lan orayı, yıktım.
Yargıç Bey. Geldim kanka yardıma. Ölme ölme. Hadi aldık be. Yargı dağıttık arkadaşlar. Bakalım birinci olmuşuz. 40 kupa. Rütbe 5 olduk. 9 kupa geldi. Artı 9. 49'a kaldı lan be. Tüh. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz. Şimdi çıkış yapalım. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Video like atmayı unutmayınız. Şuradan ekran kaydını durdur şey yapalım, kapatalım. Savaşçı açılmış. Bakalım ona. Kim bu? Colt. Aha. Koltuğumuz açılıyor. Zıbap. Üf, şekil ha. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. Konuşamadım. Video like atmayı unutmayınız. Siz de bunu oynayın ücretsiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.